Su kaçağı tespiti Özdemir Sıhhi Tesisat TROTEC L D altı bin makine ile su kaçakları bulunur, nokta atışı yapılır. Hidroforumuzda kaçak var. Bulmaya geldik. Komple balonu geziyoruz şimdi. Gezeceğiz biraz sonra. Su kaçağımız az bir şey ama hidrofordaki manometre düşüyor. Su kaçağı tespiti Özdemir Sıhhi Tesisat. Su kaçaklarımız nokta atışı yapılır. Allah'a şükür olsun. Su kaçağımızı bulduk. Bu fayans çıkarıp göreceğiz. Fayans ara derzlerini açtık. Gördüğünüz gibi. Fayans elimizden geldiği kadar kırmadan çıkarmaya çalışacağız. Durduralım. Fayans çekme. Su kaçağımızı bulduk. Allah'a şükür olsun. Nokta atışı Özdemir Sıhhi Tesisat. Su kaçaklarımızın nokta atışı yapılır.
Özdemir Usta su kaçağımızı eliyle koymuş gibi buldu. yüz metrekarelik yerde nokta atışı yaptı. Ellerine, emeklerine sağlık.